Kayıt.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Bravo.
Bugün <laughs> arkadaşlar biz tatilden geldik ve dün gelmiştik. Arkadaşlar onun videosunu da yayınlayacağız. Şu an ona bir edit şey yapacağız. Neyse, şimdiki oyunumuz bir kutu oyunu. Bunu da dün almıştık. Şimdi burada böyle arkadaşlar şöyle küçük böyle toplarımız var. Top mudur?
Pull.
Ne? Pul. İşte bilmediğim şeyler var.
Push and pull.
<laughs> Ne alaka? Bunları arkadaşlar atıyoruz. Mesela şuradan bir örnek göstereyim size.
Adı ne oyunumuzun adı ne?
Hedef 5. Ben bunu 4 yaptım o zaman. Mesela babam demiş o zaman neden kutunun üzerinde hedef 5 yazıyor? <laughs> Mantıklı.
Mantıklı.
Şöyle bir göstersene bu, ben küçük olduğum için kollarım. Şimdi. Öyle beşli yapan ya çapraz ya da böyle düz beşli yapan kişi kazanıyor arkadaşlar. Ben maviyim, babam da kırmızı. Ve cezamız şu arkadaşlar, göz yakan tıraş köpüğü. Evet, evde bütün tıraş köpüğümüzü slime videosunda bitirdiğimiz için <laughs> geriye suyu kaldı.
Tıraş köpüğü suyu, onu da göstereyim.
Bu kadar kaldı.
Bütün tıraş köpükleri bittiği için bu kaldı. Kaybedenin suratına bunu yapıştırıyoruzmuşuz.
Ay bak keşke saçımı toplasaydım. Ya saçıma gelirse ne yapacağım ben?
Artık yapacak bir şey yok.
Hayır. Tamam, o zaman başlıyorum. Ben önce ben başlıyorum.
Şöyle yapalım. Heh. Hadi başla. Bir sırada 5 çapraz ya da dikey ya da yatay 5 tane yan yana aynı rengi koyan kazanıyor.
Aynen düz. Sen? Ben attım.
Mavi.
Ay bu sende. <laughs> Bu sana gelmiş. Bana gelmiş.
Evet. Devam ki.
Bu arada böyle fazla ses geliyorsa kusura bakmayın. Ha. <laughs>
Bu arada 10 dakika limitimiz var. Unutma.
Ki 10 dakika ne o az mı?
10 dakika bitmek zorundayız.
Allah.
İçine atarsak daha faydalı oluyor.
<laughs> Tamam o zaman. Ben öyle elin geliyor farkında
Bu da bir taktik. Bilmiyorum. Yeni deniyorum.
mısın? Nereye? Of, çok kafam karıştı ya. Sen çapraz yapmaya çalışıyorsun.
Bilmiyor oraya.
<laughs> Nasıl bilmiyor, öyle bir şey yok.
Böyle olmaz ama. <laughs>
Ama
Dolana, ay dolana, dolana, yan dolana.
I don't wanna, I don't wanna. <laughs> Artık çalıyorum.
Yok ya. <laughs>
<laughs> Gıcık. <laughs>
Korkuyor da insan, bir şey mi yapıyor?
Diye bir tıraş gibi suyu var. Ay koku yiyeceğim. Ben çapraz atmaya çalışıyorum yalnız. Ben farkındayım bunun. Ben bu çaprazı nasıl engelleyeceğim ya? Ya onu engelleyemem ki.
Saçma sapan bir yere attım.
<laughs>
Hayır yani. Of, hayır böyle olmalıydı bu. <laughs> Hayır, ne olursunuz. Ya. Şu an çok korkuyorum. Tıraş köpüğü kokusu burnuma kadar geldi. <laughs>
Demin sen kazandın ama.
Evet, video çekmeden önce. Ya. Ben bir şey yapmaya çalışıyorsam ama sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Benim hiç fikrim yok.
Ha, olmuyor.
Hı hı.
Hayır, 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 vermem, hayır,
Dörtlemiş burayı. Burayı dörtlemiş. <laughs> Böyle bir şey yok lütfen. Lütfen hanımefendi, böyle bir şey yok. Onu gördük. Kapattık onu hemen. O deliği hemen kapattık. Devam ki.
Ay ağlamak işte valla çıldıracağım şimdi. Alışmış bu.
Hayır.
Öyle düz ve kandırmaya çalışıyorsun. Senin hepsi bana ne yemedim.
Hayır.
Ama bir dakika ya, çok kanıyorum.
Ve işte bitirdim.
Ay ay, ne yapıyorsun?
Dolana, ay dolana, istediğim oydu.
Neredesin?
Seni oraya o tuzağa çektim seni.
Nerede?
Çeker misiniz elinizi hanımefendi? Lütfen çeker misiniz? Bak şuraya 1, 2, 3, 4. Buraya bilerek boş bıraktım. Dolduracağını biliyordum. 5. de buraya gelecek. Dolana, ay dolana, dolana, yar dolana.
Hayır, bir dur hayır. Bir dur hayır.
Hile yok. Hile yaparsam bundan sonra bütün oyunların sonunda hile olmuş olur. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Aa, ama söz verdin. Söz vermedin mi? Söz verdin.
Vermedim, hadi sana
Söz tutmak her şeyden önemlidir. Lütfen alabilir miyiz acaba?
Ay ne olursun. Ne olur bak bu ama.
Çok yapmayacağım. Sadece yapıştıracağım suratına. Ama çabuk. Çabuk. Evet.
Ay.
Şöyle tekrar gösterelim.
Atakan söyle bari de gözümü kapatayım.
Kapat gözünü. Elini çek elini. Şimdi bak.
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Şöyle yakın çekeyim.
Tuvalet nerede?
Tuvaletin oldu yerde. Şöyle çekeyim.
Gözümü açamıyorum. Baba sen ne yaptın bana? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizin için neler çekiyorum. Burada tıraş köpüğü akıyor. Ay konuşamıyorum.
<laughs> Hadi koş. Görüşmek üzere.